Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle ve ekiple birlikte 24 saat boyunca asansörde kalmaya çalıştığımız bir oynayacağız. İlginç bir mantığı var. O zaman isterseniz hiç laf uzatmadan hızlıca başlayalım. Ama en baştan söylemişim. Eğer bu video güzel bir gelirse bu oyun devamını çekebiliriz sizlerle. O zaman hadi bakalım, let's go, başlıyoruz. Hemen buradan birine girelim abi. Şu üçlü var mı? Aha burada gel. Gel babuş gel, hadi bakayım. Neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz bakalım abi. Ve evet gör bir asansörümüzdeyiz. Asansörümüz oldukça büyük bu arada. Bu ne be? Burada bir motor şey var. Neydi? Jeneratör var. Ha, jeneratör var. Ondan sonra burada dolabımız var. Sebilimiz var. Intercom diye bir şey var. Burası market abi. Okey. Ha, buradan da direkt alabiliyormuşuz. Raf falan var. Okey, ne yapacağız şimdi? Harun da bu oyunu önceden burada oynamıştı ve galiba bu yeni eklenmiş abi bu mantık. Hadi bakalım. Ben de oyunu birazcık oynama fırsatı bulmuştum. Fakat bunlar anladığım kadarıyla yeni gelmiş. Ne oldu abi? 30... Aa, süre dondu bu arada. Ne oluyor şimdi be? Aa, kapımız açıldı. Hadi bakayım. Oo, bu ne? Burası ne abi? Bildiğin kocaman bir yemekhane geldik. Orada bir şey vardı. Aa, fare var harbi. Şimdi buradan eşya toplayacağız. Mantığımız bu diyebiliyorum. Mesela bakın görme burada benzin bidonumuz var. Büyük ihtimalle bunu abi şeye falan koyacağız. Sonra İngiliz anahtarı var. Kapakları açalım. Kapaklarda bir şey var mı? Yok. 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 Burada hiçbir şey yok abi. Burada bir şey var mı? Hop, bir tane daha İngiliz anahtarı var ama zaten var diye aldırtmadı bunu. Arka kapı açılması için anahtar lazım diyor. Oğlum ne oldu? Kalmış şuraya. <laughs> Anahtar olan var mı abi? Anahtar bulabilen çıktı mı? Burada hiçbir anahtar yok gibi. Aha, burada bir şey var. Bu ne? Yara bandı abi. Hop, bunu da alalım, lazım olur. Alamıyorum be. Dur. Aa, kafa yiyeceğim birazdan. Tamam, aldım. Aa, Harun anahtar bulmuş ve ooo, içeriden bir sürü abi fare çıktı, tiplere bak. Ve burada gibi baya baya fazla abi raf, eşya, maske, medkit. Bu ne oğlum? Yemek, her şeyden var. Burası baya iyiymiş. Ama şu an beni ısırıyorlar abi. Ben şunların hepsini toplayayım. Anladığım her çeşit eşyadan birer tane alabiliyorsunuz. Bak su aldım mesela şu an. Oğlum ne yapıyorsun sen ya, bir git. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim. Bir sürü eşya var. Bu ne oğlum? Bura harbiden bayağı zengin bir yermiş. Ama şu fare biraz daha bana vurmaya devam etse hiç işe olmayacak. O zaman şöyle bir yemek yiyelim abi. Yemeğimizi fullleyelim. Böyle yan tarafta abi yemek ve suyumuz var. Zaten burada yenisini alırız hemen hızlıca, şöyle bir aldık bunu. İçecek var mı? İçecek. Aa, o yok galiba abi. Yok, şurada varmış, dur dur. Ondan sonra aldı. Çaldı benden. Tamam, burası bitti herhalde ya. 11 saniye zaten süremiz kalmış. O zaman yavaştan gidebiliriz abi. Böyle sürekli abi farklı farklı katlara ineceğiz her saat başı. Şu an mesela ilk saat buraya geldik gibi düşünebilirsiniz. Ne oluyor? Yemyeşil oldu. Kaçalım. Galiba kaçmamız lazım. Ne diyorsunuz? Aa tamam. Süre bittiği zaman abi böyle bir zombi çıkıyor ve hızlıca asansöre dönmemiz lazım. Yoksa hiç işler olmuyor herhalde. Gidelim o zaman. <laughs> Şimdi bu jeneratörü doldurmamız mı lazım bizim? Galiba öyle abi. O zaman şöyle yapalım. Bu benzini buraya koyalım abi. Zaten şu an bu lazım olmaz. Sonra geri alırız. Bu arada canımız ne kadarmış? Tamam, canımız %70 falan. Aa, kapatacağız mı? Aa, bizi kapatıyormuşuz bu arada. Şey tamam, bunu bilmiyordum. Hadi bakalım. İlk saati böyle geride bırakmış olduk. Toplam 24 saat sürüyor oyun. Bitirebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu an boş zamanımız abi. Normal takılıyoruz. Ve aa dur. Yüzme maskesi. Bu yüzme maskesi mi? Galiba yüzme maskesi değil. Ben boğulacağım mı? Galiba boğulacağım. Galiba boğuluyoruz. Ne diyoruz? <laughs> Bize buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Normalde yüzme maskesi var oyunda ama biz bulamadığımız için abi her türlü gideceğiz sanırsam. Acaba bizler buldu mu ya? Neyse dur bakalım. En kötü abi cam basacağım canım azaldığı zaman. O kafam girdi buraya, ne oluyor? Evet, canım azalmaya başladı. Ha, medkitimiz var ya, en kötü basar geçeriz abi. Ölmez herhalde. 10 saniye kaldı zaten. Hop, bir tane şöyle medkit içiyorum abi. Tamamdır. Fullendi sayılır. Ve 3, 2 birazcık sıkıntıymış bu arada. 15 Robux'a satıyor bir de ya. Ayıp be vallahi. <laughs> Şimdi şu eşyaları bir buraya koyalım abi. Bunlar lazımken burada durmasının pek de mantığı yok. Hatta yemek buraya mı koyduk yemekleri? Öyle bir şey olması lazım. Aynen bak, yemekleri buraya stoklayabiliyoruz. Suyu da buraya stokluyoruz. Böylece lazım olduğu zaman kullanıyoruz. Götürüp de sürekli içip içip durmamız gerekiyor ve aa dur, bir şey bozuldu abi. Hemen bunu alıyoruz. Bunu mu tamir edeceğiz? Gel abi. Aha tamir ettim mi? Ettim galiba. İşte böyle farklı farklı sorunlar çıkıyor. Bu sorunlar için abi sürekli eşyaları kullanmamız lazım. Tamam, bunu geri yerine koyabiliriz abi güzelce. Sıra burada bayağı az canı kalmış. Sıraya bir medkit lazım. Canım yok diyor. <laughs> Bak bunda benzin azaldı. Hayda. Buna da benzin koyalım mı? Hadi koydum abi ve güzel fullendi. Tamamdır. Böyle böyle abi sürekli asansörün sorunlarını gidermemiz lazım. Yoksa sıkıntıya giriyoruz maalesef. Ve hala bir sonraki kata gelemedik. Niye be? Allah Allah. Geldik mi? Aa geldik galiba. Tam dedim geldik. <laughs> Oo selamünaleyküm. İçecekler var abi burada. Güzel. Bunları hemen alalım. Bir tane daha şey çıktı. Bir tane daha çıktı aynısı. Ne oluyor ya? Bunda niye bu kadar çok var? Hop burada da yemeklerimiz var. Yemeği direkt yiyelim abi. Hatta içeceği de direkt içelim. Sonra burada maske varmış. Hop bir içecek daha aldık. Bak mesela bunları işte şu an gidip abi buraya koyabiliriz. Oldukça güzel. Hop. Buraya depolayalım abi. Yoksa hayatta kalmamız ileride bayağı bir zorlaşacak. Tamamdır. Şimdi bunları depolamış olduk. Yemek varmış. Yemeğimizi de alalım. Burada çamaşır makineleri var ve... Oo hocam ne oluyor? İçinden hayal çıktı. Buna ne yapabilirim? Bir şey yapabiliyor muyum? Buna dur bakayım. Aha mum çıktı içinden. Mumu ne yapacağım ben abi? Ne dur, her şeyi topla abi. Her şeyi topla. Yine mum Ay yine şey çıktı. Konuşamadım. <laughs> Dur onu alayım ben ya. Şöyle bir tane bandajı kullandım abi. Canım dolsun çünkü. Gerçekten canım azdı. Ya oyun yapımcısı mesela. Ya şaka gibi ama ilk buton abi ya. Bire bastığım zaman Game Pass çıkıyor. Ya bu kadar da abartmayın bu oğlum ya. Yanlışlıkla basıp basıp duruyorum. Deli oldum vallahi. Hepsini açtım abi. Dur bir tane daha bandaj çıktı. Onu da içeyim bari. Hop tamam. Ölüyor mu? Niye ölüyor? Ne lazım? Su gel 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 gel. Su şeyde var oğlum bidonda ya. Ne yapıyorsun burada? Hepsini bidona koyduk gel. Şu yemek lazım değil bana abi. Zaten 9 saniyemiz kalmış. Buraya koyarız artık eşyalarımızı. Tamamdır. Suyu da buraya koyduk. Lazım olacak içeriz abi. Ve aa Sero galiba ölmüş. Ah be oğlum. <laughs> Hangi yere gittin Sero? Tamamdır. Hemen şu kapıyı kapatalım ve let's go. Güzel. İkinci saatte böylece geçmiş oldu. Sero ne oldu vallahi ben de bilmem abi. Harun da soruyor ama en son canı çok azdı. Ondan sonrasını göremedim ben de. Gören varsa yazsın yorumlara. Şimdi bu İngiliz anahtarından bir şey değil mi aslında? Ya, almaya pek de bir mantığı yokmuş abi. Zaten sanırsam ooo ne oluyor? Fare saldırısı. Kaç kaç kaç. Çık şuraya abi. Tamam. Harun çabuk gel Harun. Gel şuraya gel. Tırman. Öleceksin. Ölme sakın. Heh. Tırmanamaz. Abi bu tırmanıyor buraya sanki. O nasıl oluyor abi? Heh tamam. Sıkıntı yok. 25 saniye burada durmamız lazım sadece. Bir şey yazdım ama sadece biliyor buraya çıkamıyor mu? Galiba benim oraya çıkabiliyormuş abi. Umarım öldür. <laughs> Neyse zaten geçti abi. Bir saniye kaldı ve tamamdır. Güzel. Burayı da bitirdik. Ve hadi bakalım. 3. saate giriyoruz herhalde değil mi şu an? Öyle olması lazım. Tam yanlış saymadıysam. Neyse şu an zaten gör 24'te 3 yazıyor. Ve aha bu sefer yine dondu burası. Arkadaş ne çok bozuluyor burası ya. Sürekli klima bozuluyor. Bir ısınıyor bir soğuyor. Neyse tamir ediyoruz mu? Hadi ettik, kolaydı. Mesela bak bu elimdeki şeyin aslında böyle birkaç kez kullanıp kırılsa daha güzel olabilirdi abi sanırsam. Öyle değil ama. Sonsuza kadar kullanabiliyorum. İyi bari ne diyeyim. İşime gelir vallahi benim. Sürekli bunu kullanırım. Burada şöyle bir su alacağım abi ben buradan ve su içeceğim. Hatta bir de yemek alalım ve yemek de yiyelim. Tamam mis. Aha bu ne? Bura kilitlenmiş. Bizde böyle bir şey var mı? Harun'da varmış, tamam. Harun abi dişli varmış ve dişliyle burayı tamir etti. Okey bu da güzel.
Ya bunları işte sürekli tamir etmek için eşyaların bulunması lazım. Yoksa geçmiş olsun abi. Bu arada 25 param olmuş. Ne alabilirim diye bir bakacağım. Oo, bayağı pahalı be bunlar. Neyse artık yeni yere geldik abi. Ve uy. Doors'a benziyor bu arada tipleri buranın. Gel alan yok. Şöyle hızlıca abi her şeyi lootlayalım. Olmayan eşyalarımız varsa alalım ki abi. Yine bir sıkıntı çıkmasın. Bandaj varmış. Eski bandajımı basıp hemen yeni bandaj alacağım o zaman. Tamamdır. Çok iyi. Oo, bura bayağı gidiyor be bu arada baksana. Bu ne oğlum? Aa, yangın tüpü falan var. Dur dur. Bayağı bir lazım olabilir abi. Yangın mangın çıkarsa bunu kullanacağız kesin. Bunlardan bir şey çıkabiliyor mu ya? Bu büyük Allah. Çıkabilen şeye bak ya. Fare çıktı çıka çıka. Bu ne? Elma. Yenir. Eyvallah. İçecek var. Uy, örümcek var. Abicim yapmayın. Garip garip sürekli bir şeyler çıkıyor. Hayal çıktı şimdi. Çok iyi. Helal olsun. Hasar yiyorum şu an. Neyden yedim de bilmiyorum ama bayağı bir eşya bulduk. Benzin de bulduk abi. Benzin bayağı bir önemli. Benzin biterse ne oluyor bilmiyorum ama büyük ihtimalle ya daha fazla ilerleyemiyoruz herhalde. Hemen şu suyu içeceğim ben abi yavaştan artık. Suyum bitmiş. Yemeğimi de yiyeyim hatta, zaten yeni bir yemek var burada. Diyeceğim ne oldu be, yemekler kayboldu. Arkadaş ne oluyor? Kaç kaç kaç. Şuradan bir yemek alalım. İçecek kalmadı değil mi? O zaman gidelim ya. Hiç beklemenin anlamı yok abi. Zaten her şeyi aldık buradaki. Daha bulabileceğimiz bir şey kalmadı. Hızlı hızlı geçelim buralara. O kadar hızlı lootluyoruz ki. <laughs> Bak hala örümcek beni takip ediyor. Allah'ım yarabbim. Kapa şurayı, kapa. Aynen benzin burada abi. Koy bakayım şimdi benzini ne kadar fulluyor ya. Ya göbe yarısındayken doldurunca abi fulluyor ama ne kadar tamamen aslında işe yarar bilmiyorum. Biraz daha bekleyebiliriz bir dahakine belki. Diyecektim. Ay bu kapı niye kapanmıyor ya? İlla şey mi olması lazım? Sürenin mi geçmesi lazım? Hayda, illa süreyi bekleyecekmişiz. Neyse. Zaten her şeyi lootladık. Bekleyeceğiz abi. Hızlıca 50 saniye geçsin ve kapıyı kapatalım. Ve tamam. Artık öyle kapımız kapandı ve 5. saate geçeceğiz herhalde şimdi. Ve oy ne oluyor be? Bu ne oğlum? Hayaletler geldi ama bir şey yapıyorlar mı? Yapıyorlarmış. Abo ne yapacağım? Arkadaşlar bana saldırmasanız olur mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? <laughs> Harun rahat rahat takılıyor. Ben niye takılamıyorum abi? Dur şuradan bir su alayım bari geçerken ya. Susadım. Hop aldık şunu. <laughs> Olduğun yerde durman lazımdı. Kaçtığın için kovalayacak mı? Harun boyunun prosu olmuş resmen. Bütün her şeyi biliyor. <laughs> Abi dur. Dur abi gelme abi. Abi dur musun? Sakin ol. Kaç kişisiniz ya? 1v5 yapıyoruz vallahi. Ayıp be. Neyse 3 saniye kaldı zaten. Çok bir şey kalmamış. İyi. Bir an sıkıntıya girecektik ama Allah'tan hızlı koşamıyorlar. Yemek de yemem lazım benim ya. Arkadaş her şeyi yemem lazım benim. Ve aha da yeni kattayız. Hadi bakalım. 140 mı? Ne alaka be? Selamünaleyküm. Ve farklı bir şeyler bakacağım abi. Hızlı hızlı bakalım. Anahtar falan bulursak çok iyi olur. Kapılar var gibi gözüküyor. Aa bak yine şey burası. O neydi bunun adı ya işte. Yemekhaneli yer. Ve aha bir tane bir şey bulduk güzel. Anahtar bulabildik mi? Anahtar şurada falan herhalde. Bandajı yine kullanayım abi. Şunu içelim. Aha bak bu sefer yüzme maskesi de bulduk. Çok iyi abi. Yüzme maskemiz yoktu. Artık herhalde... Allah. <laughs> Artık herhalde şey olmaz diye düşünüyorum abi. Böyle eşyamızın olmadığı bir event gelmez bence. Hepsi var artık gibi duruyor. Ama anahtarı bulabildik mi ya? Harun anahtar var mı acaba Harun'da? Heh bulmuş, tamam gel. Aç bakayım burayı. Bakalım neresi açılıyor. Aynı yer mi diyecektim? Evet aynı yer mi? Sadece arkadan giriyoruz abi bu sefer. Şimdi şöyle her şeyi topluyorum abi. Suyu içeyim hatta direkt. Oh burası bayağı fazla ya. Şuna baksana full burası. Her şey dolu. Ya burada aslında birazcık şey yapalım o zaman. Kendimize depo yapalım abi. Alıp alıp götürelim base'imize. Sürekli depolayalım abi. Fullleyelim çantalarımızı falan. Hop hemen buraya koyalım abi. İçeceğimiz nerede? Aa içeceği içtim mi ben? Ha yok buradaymış tamam. Hop içeceği buraya koyduk tamam. Gel abi sürekli bunu yapalım. Zaten bir kez depolasak herhalde bir daha gerek kalacağını sanmıyorum. Bayağı bir fazla var gerçekten diyecektim. İçecek var mıymış? Varmış, aldık. Fareler çok gıcık ya. Keşke bunları saldırabilsek, kılıç falan verseydi iyiymiş. Ama öyle bir şey yok abi. Her türlü onlar sadece saldırıyor ve biz de izliyoruz. <laughs> Hop bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk.
Tamam ya. Bunu da götüreceğim, başka gerek yok. Ne yapacağız abi? İki kişi zaten ne kadar çok iyi yemek yiyebiliriz ki. Ne oluyor be? <laughs> Dur, bende de vardı o. Nerede? Zınk. Gel bakayım kapışalım bari. Hiçbir şey yarayacak mı diyeceğim de yarayabilir bu ya. Dur dur yapmayalım yapmayalım şimdi. Der yangın çıktı söndür, söndüremeyiz. Hiç işe yarar olmaz vallahi. Tamam mis gibi okey. Şimdi tekrardan kapının kapanmasını bekleyeceğiz sadece. Hop ekran kararmaya başladı. Harun nerede be? Harun? Harun gel buraya çabuk. Ne yapıyorsun? Hala kapışıyor orada birileriyle. Nasıl da giriyor ya tipe bak. Hop kapadık. Sen ne getirdin ya? Hala içecek getiriyormuş. <laughs> Tamam. Şu an var ya o kadar fazla içeceğimiz var ki. Hiçbir sorun çıkacağını sanmıyorum abi. Dolap zaten böyle komple dolu. İçecek de sanırsam sadece bir tane yer kalmış. Biz açtan mı ölüyorduk? Kardeşim. Oo ne oluyor? Aa gaz maskesi, gaz maskesi tamam. Gaz maskesi var bir de abi suda takmalık maske varmış. Söndürebiliyoruz mu abi bunu? Dur bakayım. Sönmüyor. Boş ver. <laughs> Öleceğim biraz daha maske takmazsam. Aa söndü. Tamam sönüyormuş. Burada başka ne sorun çıkabilir ki? Bak şundan bak buradan sorun çıktı. Ondan sonra bundan da sorun çıktı. Sonra bu yakıttan da büyük ihtimal sorun çıkar tabii bizi bir şey yapmazsak ama. Onun dışında zaten direkt olarak ışınlanıyor abi bize ve aha lav mı yükseliyor ne? O ne oğlum? Lav yükseliyor ne? Buraya çıktım herhalde, yeter burası değil mi? Daha fazladan çıkabileceğim bir yer var, orada çok zor çıkılmıyor. Dur bakayım. Tamam sıkıntı yok. Herhangi bir yere çıkmam yetiyormuş. <laughs> İyi bari. Şu maskeyi de çıkartayım ya, önümü görmüyorum. Ve bu arada lafın arasında abi 6. saate gelmişiz bile. Çeyreği bitti diyebiliriz. Ah dur gaz geldi. Gaz maskesi. Oğlum bu da mı gaz maskesi? Gaz maskesi değil mi bu? He, iyi bari. Hem gazdan koruyor hem de işte dumandan koruyor. Adam için farklı bir şey yapmamışlar. Vallahi sıkıntıya girerdik. Benim şu gaz gitsin de bari bir şeyler yemem lazım abi. Şu an hem acıktım hem susuzum. Bir tık sıkıntıya girebiliriz. Önümde göremiyorum <laughs> ne oldu yemyeşil. Şöyle bakayım alabileceğimiz ne var mesela bak. Aslında tabanca gerçekten çok işe yarar fakat ya işte Game Pass almak biraz saçma değil mi abi ya? Ben ne yapacağım? Bütün gün Roblox yatırmayacaksam farelerle mi uğraşacağım? Neyse 7. saate gelmişiz. Aç artık kapıyı be kardeşim ya. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Örümcekten korkuyorum ben. Dur yapma. Yalvarırım yapma. Ben bir de su içmem lazım abi. Onu nasıl yapacağım buradan? Dur bakayım. Koşa koşa gideceğim abi. Hop aldık suyumuzu. Gettik. Tamam. Gettik. <laughs> Şivem kaydı o derece. Hatta bir tane daha su içebilirim ya. Su bayağı bir susamışım. Neyse şunlar bir gitsin de abi. Ondan sonra rahat rahat içeriz. Heh. Hatta şimdi içmeyelim. Zaten birazdan duracağız ve burada illaki bir yerlerden su çıkar. Boşuna götürmemiş oluruz hem. Hemen şöyle hızlıca attığımız zaman abi buradan pizza çıktı. Yiyelim. Sonra diğerini de alalım. Sonra benzinimiz var. Benzin hatta takalım abi. Şuraya bekleyin. Neredeydi? Yo, bayağı bir azalmış zaten bu. O kadar fazla tuş var ki. Hop. O direkt fullüyormuş bu benzin. O zaman son saniye kullanmak en mantıklısı abi. Tamam. Sıkıntı yok. Bakalım farklı bir şey bulabilecek miyiz? İçecek almışız. Hemen bunu da içelim bakalım. Sonra burada dişli var. Dişlimiz vardı zaten. Ya bunlardan daha fazla lazım değil diye anladım ben açıkçası. Ya kullandıkça bitmiyor bunlar. O yüzden bir kere alsak kafi oluyor gibi. Baksana bir daha çıktı. Da ne yapacağım abi o kadar şeyi? Eğer ki işte her kullandığında silinse bir daha bulman gerekse o zaman mantıklı olurdu. Oğlum ben niye her seferinde bundan korkuyorum? Kafayı yiyeceğim ya. Anahtarlık bir yer var mı? Burada yok değil mi ya? Aynen. Medkit'i kullanalım mı abi? Aynen kullanalım. Medkit'ten bayağı bir canımız azalmış. Hemen şunu kullanıp bunu geri aldım ve tamam mis gibi. Hiçbir şeyden kaybetmemiş olduk aslında. Ne oluyor be? He, hayal çıkmış dedim. Ne oluyor? Garip garip sesler çıkarıyor.
Hop bandajımız var ama bandaj gerek yok zaten. Şu an fullüz abi can olarak. Okey ya. Her şeyi lootladık, gidebiliriz artık. Şu anda oyundaki bütün eşyaları bence sahibiz abi. Hatta o kadar fazla eşyamız var ki göbü taştı artık. Ya belki birazcık su depolaması yapabiliriz. O da belki yani işte. Hadi koyayım onu da buraya abi, tamamdır. Yemeği de buraya koydum. Okey, gidebiliriz ya. Çok da lootla yapmanın bir anlamı yok abi. Zaten her yerden su vesaire çıkıyor. Eğer bu oyun ama kalabalık oynasak o zaman sıkıntı olabilirdi işte. Herkese su yetmeyeceği için. Zaten şu an iki kişi, Selo maalesef ki gitti. Herhalde öldü ya da bilmiyorum oyundan mı düştü anlamadım ama sıkıntı yok, devam. Hop bizim düşman geliyormuş. Hemen şöyle kapımızı kapattık. Let's go. Ve 8. saate gelmiş bile olduk. Şu ana kadar acaba görmediğimiz bir event var mı abi? Ya bayağı bir şey gördük. Örümcek geldi, hayalet geldi, fare geldi, şu yandı, sonra dondu, sonra bu patladı ve aha yine bak aynısı oldu. Bekle hop. Direkt tamir ederiz abi, bu basit zaten. Bitti bile hatta değil mi? Dur bakayım. Hadi hadi usta miziz. Şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Dur ya ben çıkacağım abi oraya. Gıcık oldum vallahi. Hop. Hadi. Çıkılmıyor mu be? Arkadaş. Dur şöyle yapsak. Aa sığmıyoruz galiba değil mi? O kadar büyük müyüm ben dedim. Ne oldu be? Aa fuse box kırıldı. Dur. Dişli koyacağız. Tamamdır. Kolay. Hiçbir zorluk yok abi. Burada kaç paramız olmuş? 71 paramız olmuş. Yani biraz daha zorlasak ya biraz fazla zorlamamız lazım ama silah alabiliyormuşuz. Yani gerek var mı bilmiyorum. Ama ben şu an kesin olarak lazım olan şey yemek ve su. Hemen şunları alalım. Tamam mis gibi. Depomuz artık full zaten. O kadar rahatız ki. Hop şimdi de fare saldırısı geldi. Bu da basit abi. Sadece yukarıda duracağız. Kardeşim siz deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Zıplayamıyorsunuz da yani. Bir amacınız da yok. Anca dolaşıyorsunuz ya. Vıcık vıcık. Ve tamamdır. Bu da bitti. Şimdi herhalde yeni katı geleceğiz. Zaten 10. saate gelmişiz bile. 120. kat mı oluyor bu acaba ya? Random sayı veriyor abi. Hadi bakalım farklı bir yer geliyor mu ve yok bu sefer de benzer bir yer geldi. O işte bayağı bir loot'un çıktığı yer burası. Oğlum. Aha anahtarı ilk kez ben buldum. Sonunda be. Yes be. Yapamazsın dediler. <laughs> Zınk açtık. Al abi ne var ne yok ye ya burada. Her şeyi yiyeceksin abi. Vallahi böyle. Zaten bir sürü yemek var. Burası yemekhane olduğu için abi her yer yemek dolu gördüğünüz gibi. Ya mum falan var da mumu ne yapacağım ki ben ya? 50 saniye boyunca yanıyor da zaten her yeri gözlüyorum yani bilmem. Çok da bir ihtiyacımız yok bunlara. Bari o zaman buraya abi tekrardan bir stok yapalım. Çünkü buradan gerçekten çok hızlı bir şekilde bir sürü şey yapabiliyoruz. Suyumuzu falan fullleyelim abi hızlıca. Zaten yemekler fullendi bile. Bir tek su lazım şu an. Yani diğer tarafları açmadık bile. Zaten burada o kadar fazla şey var ki şuna bak. Aa su kalmamış mı? Aa harbi su yok başka. Neyse sağlık olsun. Baba ne yapacağız oğlum, siz de mi geleceksiniz ya? Derdiniz ne? Tamam mis gibi 10 tane yine yemeğimiz var. Su sebilimizde %90 dolu galiba ya. Aynen bayağı iyi. Ben hatta şu mumu buraya koyacağım abi. Boş boş duracağına burada dursun bari. Tamam mis gibi. Ama şey mantığı saçmamış. Bak ben işimi bitirdim kardeşim. Kapıyı kapatıp bence bir sonraki yere geçmem lazım kesinlikle. Boşu boşuna bekliyoruz şu an. Harun ne yapıyor hala? Harun hala bir şeyler alıyor herhalde ya. Gel gidiyoruz gel. Ve anında bak anında kapıyı kapattık abi. Hadi bakayım let's go. Hiç beklemenin anlamı yok. Ve böylece 11. saate girmiş olacağız birazdan. Bakalım ama ondan önce neler gelecekmiş hep birlikte görelim. Ve yine Spider-Man'ler saldırıyor yani. Harun ama ölecek galiba. Harun! Uyumanın zamanı neden ha? Tamam. Bak mesela çok basit abi bunlardan kaçmak. Bence onun yerine şöyle yapsa çok daha güzel olmaz mıydı abi? Buradaki üstüne çıkabileceğimiz yapılar yok olsaydı ve buraya ufak bir böyle bir parkur alanı gelseydi sürekli silinen bloklardan. Yani sürekli biz parkur yapmak zorunda kalsak en azından daha farklı bir şey olurdu. Yani sadece burada durmaktansa her türlü daha güzel olacak kesin. Ama maalesef öyle bir şey yok. Sadece burada durmamız yetiyor. Garip garip sesler çıkarıyor zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Örümcekten ben çok korkuyorum abi. Siz korkuyor musunuz? Aa şeyler geldi ama dur. Hareket etmem için abi hiçbir şey yapmıyorlar. Okey be tamam mis gibi vallahi. Hareket edince boş boş koşman gerekiyordu abi. Ne güzel oldu baksana.
Ah, şaka gibi. Susadığım için abi hasar almaya başladım ve hasar alınca da bana saldırmaya başladı. Oğlum şaka mısınız siz? Dur bakayım, ben bayağı bir yemek yiyeceğim abi şu an. Ne var ne yok yiyorum abi. Hop tamam, fullledik. Gidin be. Heh, güzel. Ve sanırsam şimdi abi 12. saate gireceğiz birazdan. Aynen gör artık 12. saatteyiz. Hızlı bir bakalım abi farklı bir yer gelmiş mi? Umarım artık farklı bir yer gelir. Aa dur, bir daha mı event olacak? Dur dur dur. Ben bir yukarı geri geçeyim de. Aa ateş geldi. Dur dur dur. Söndür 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 söndür. Sön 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 sön. Heh, mis gibi, bu kadar basit. Kolay da abi. Bayağı hızlı çözdük olayı. Ya yukarıda bir süre var ama alakası yok normal süreyle. Mesela şu an <laughs> orada he, çünkü bak süre dondu. Niye dondu peki abi? Bunun benzini bitecekmiş. Ben buraya hemen bir benzin koyayım da sıkıntı çıkmasın. Oo, farklı bir yer mi geldi? Evet, biraz daha farklı abi. Ya da yo ya, buna benzer bir yer gelmişti de sadece onun böyle terk edilmiş versiyonu gibi abi. Onun dışında çok da fark olduğu söylenemez. Aa bak burada ışık birazcık işe yarayabilir aynen. Çünkü burada hiçbir şey gözükmüyor şu an. <laughs> Hop bunlardan böyle hayal çıkabiliyor ve evet bu kadar ya. Yani açıkçası oyun 24. saatte bitiyor fakat gerçekten şu an 12. saate geldik, yani yarısındayız ve bence oyundaki her şeyi gördük. Açıkçası oyunun mantığı güzel ama bir yerden sonra abi çok tekrarlıyoruz kendisini. Siz nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Eğer bu oyunun devamı istiyorsanız sonraki videolarda eğer isterseniz komple oyunu 24 saat boyunca oynayıp bitirebiliriz. Bunu da belli etmek için de abi beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videomun adamı benim açabilirsiniz. O zaman çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Tipe bak.